Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bu yayınımızda Kasım ayını değerlendirmek üzere bir araya geldik. Evet, Kasım ayının burçlar üzerindeki etkilerini detaylı olarak anlamaya, anlatmaya çalışacağız. Kasım ayı yine hareketli bir ay çünkü pek çok gezegen e, burç değiştirecek Kasım ayında ve dolayısıyla bizleri de e, değişken bir ay bekliyor. Değişimlere açık bir ay bekliyor. Hareketli bir ay bekliyor. Herkesin haritasına da tabii ki bu değişim farklı biçimde yansıyacaktır. Şimdi e, teker teker burçlara yönelelim ve e, detaylıca açıklamalara başlayalım. Evet sevgili akrepler, şöyle bir şey demek istiyoruz size Kasım ayı için. Kasım adeta taze bir sayfa gibi geliyor hayatınıza. Önemli gezegen geçişleri olacak demiştik. Evet, gezegenlerin burç değiştirmesiyle birlikte hayatınızın da enerjisi değişiyor olacak ve gerçekten de çok hareketli bir döneme giriş yapacaksınız Kasım ayında. Ayın ilk günlerinden itibaren ve ay genelinde en fazla çaba göstereceğiniz konular, hareketli günler yaşayacağınız, gündemler yaşayacağınız konular maddi kazançlarınızla ilgili olacaktır. Gelir kaynaklarınızla ilgili olacaktır. Oldukça efor göstereceğiniz, çaba, gayret, emek içerisinde olacağınızı bu konuda söyleyebiliriz. üç ve beş Kasım tarihleri arasında ve o günlerde maddi dengenizi ufak ve geçici şekilde e, ne diyelim sıkıştıracak, sarsacak gelişmeler içinde olabileceksiniz. Ancak çözümleri de beraberinde gelecektir. beş Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Boğa burcunda gerçekleşen her şey sizin için önemlidir. Çünkü karşıt açısıyla gelir size. Dolayısıyla Boğa burcu dolunayı ile birlikte ikili ilişkileriniz, evlilik hayatınızla ilgili çok daha net ve açık olabileceğiniz bir süreç başlayacaktır. İlişkinizdeki belirsizlikler varsa belirsizlikler e, çok görünür olacaktır. E, ve e, görünür olacağı için de ortadan kalkmalarına dair de çözümleriyle birlikte gelecektir. Gündemler, sürüncemede kalan her ne varsa, her ne konunuz varsa ilişkiniz, evliliğiniz, ortaklığınıza dair netleşecek ve bir sonuçlanma enerjisine girecektir. Ee, diğer yandan da harcamalarınıza dikkat etmenizi ve özellikle dürtülerinizin sizi ne diyelim e, itelediği Harcamalardan kaçınmanızı salık veriyoruz. yedi Kasım'dan itibaren ay sonuna dek dış görünüşünüz ve hayat motivasyonunuzla ilgili daha keyifli, bir yandan da dönüştürücü etkiler alıyor olacaksınız. Daha da sosyalleşebilirsiniz. Size keyif verecek aktiviteler içerisinde olabilirsiniz. Bu dönemde özellikle babanız veya bir aile büyüğünüzle ilgili bir takım gündemleriniz söz konusu olabilir. Aman stres yapmayın, onlarla lütfen atışmayın demek istiyoruz. Efendim sekiz Kasım'da Uranüs Boğa burcuna geri dönecek. E, İkizler burcuna geçmişti. Ancak İkizlere geçmeden önce yedi yıl Boğa burcunda kalmıştı ve e, ilişkilerde, e, evliliğinizde e, size belki de e, oldukça yenilikler yarattı, e, istikrarınızı bozdu, e, acil gündemler yaşadınız, ani gelişmeler yaşadınız. Şimdi e, Uranüs İkizler'den Boğa'ya geriliyor ve yine size karşıt açı vererek e, ilişkiler hayatınıza yeniden değişimler, son değişimler, e, son yenilikleri e, getirecek. Çok direndiğiniz bir konu varsa o konuya Uranüs değişim damgasını vuracaktır. Artık yeter bu kadar direnmek diyecektir size ve size adımlar attıracaktır. E, ilişkiler konusunda yeni durumlar için buna da ortaklıklarınızla dahil diye özellikle belirtmek istiyoruz. Şimdi e, ne olacak dokuz Kasım'da? dokuz Kasım'a bir bakalım. dokuz Kasım yirmi dokuz Kasım arası Merkür Retromuz var. E, bu Merkür Retrosu sizin için çok önemli. Çünkü Merkür bu defaki retrosunu iki ayrı burçta geçirecek. Çoğunluğunu retronun büyük zamanını e, Akrep Burcu'nda yapacak. E, bir kısmını da Yay Burcu'nda yapacak. Demek ki siz Merkür'ü retro olarak ağırlayacaksınız. E, dokuz Kasım yirmi dokuz Kasım arasında. E, efendim her zamanki retro, Merkür retro problemleri bu zamanda da geçerli. Gecikmeler, yanlış anlama anlaşılmalar, mesajlaşmalar, yanlış mesajlar, aksaklıklar, alınganlıklar, elektronik eşya problemleri. E, ancak iki ayrı burçta olacağına göre iki ayrı konuda yaşanacak bu etki burçlar tarafından. Şimdi siz bu Merkür Retrosu etkisini on dokuz Kasım'a dek maddi konular üzerinden yaşayacaksınız. on dokuz yirmi dokuz Kasım arasında ise genel yaşam gidişatınız, hayatınızın durumu, e, yaşama dair motivasyonlarınız üzerinden alacaksınız. E, retro sizi özellikle on dokuz yirmi dokuz Kasım tarihleri arasında daha çok etkileyecek, akrepte olacak, sizin için daha önemli olacak. Bu tarihler arasında yapacağınız her önemli işlemde ve iletişiminizde ekstra dikkat, ekstra özen ve lütfen B planı demek istiyoruz size. Acil olmayan alım, satım, taşınma gibi işlemleri bekletebilirsiniz. Çok büyük kararlar almayınız, kırıcı olmayınız.
Gibi uyarılarda da bulunmak isteriz. on üç Kasım günü şimdiden söylüyoruz önemli tarihleri. Maddi olarak önemli bir gündeminiz söz konusu olabilir. Bu gündemde sizi harekete geçirecek önemli bir süreci başlatabilir. Gün genelinde lütfen gereksiz de harcama yapmamaya özen gösteriniz. Ve on dokuz Kasım gününe gelelim. Enerjisi güzel bir gün, dilek, dua, meditasyon, ruhsal şifalanma için son derece uygun bir gün. Dolayısıyla lütfen e, bugünü değerlendirin, niyetlerinizi oluşturun ve e, en hayırlı biçimde gerçekleşmesi için e, manifestini yapın. Olumlu imgeleme içerisinde olun on dokuz Kasım günü. Şimdi efendim bu ay sizin için önemli. Çünkü yirmi Kasım'da bir de Akrep Burcu'nda gerçekleşecek bir yeni aydan söz ediyoruz. Bu yeni aydan da en büyük etki alacak olan burçlardan birisiniz. Sizin yeni ayınız çünkü. Yine yaşamdaki yolunuz, hayatınızın gidişatı, sizinle ilgili bir takım gündemler, yenilikler içerisinde olacaksınız. Geçmişten gelen bir takım fikirleriniz varsa bunlar hayatınıza tabii damga vuracak önemli fikirler olabilir, iş için olabilir, kendiniz adına olabilir, yaşam yolunuz adına olabilir. E, bu fikirler size yol gösterici olacaktır. İkili ilişkilerinizde isyankar, e, kırıcı olmaktan uzak bir iletişim sergilemeniz de özellikle bu yeni ayda önemlidir. Gelelim Kasım ayının son günlerine. Bu e, Kasım ayının son haftası, son günlerinde eğitim yaşamınız, sınavlarınızla ilgili kalıcı başarı yakalama şansınız çok yüksektir. Ee, İnşallah da öyle olacaktır. Yurt dışı bağlantılı konulardan yana girişimde bulunabilirsiniz. Aynı zamanda ilişki yaşamınızla ilgili bir takım problemleri derin bir iletişim kurarak, karşınızdakiyle derin analiz ederek, derin konuşarak, içten konuşmalarla çözüme kavuşturabilirsiniz. Kasım iyilikleriyle gelsin dileriz. Hepinize sevgi, saygılarımızla görüşmek üzere.